E, kursuna katıldınız.
Evet, evet.
Nasıl geçti? İntibanız nedir?
Ee, muhteşemdi. Ee, kendisinin öğrencisi olmaktan dolayı çok gurur duyuyorum. Ee, tekrar kendisiyle çalışmak için en kısa zamanda tekrar İstanbul'a gelmeyi planlıyorum. E, çünkü çok verimli, e, çok etkili bir dersti. E, böyle hocaların daha da fazla var olmasını diliyorum.
Tolga ile tanışıp ders almak tek hayalimdi. Sonunda oldu.
Ne güzel.
Ee, sırf Oya Hanım'ı tanımak, tanımak için bile gelmek çok büyük bir şans benim için. Çok memnunum. Teşekkür ederim.
Çok me...
Ve onu tanımaktan çok gurur duydum.
Evet.
Çok iyi bir insan. Yani bu mesleğin duayeni.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, İstanbul'dan katıldım Oya Hanım'ın eğitimine.
Hı.
Mükemmel bir eğitmen. Çok bilgiyi çok güzel aktarıyor. Çok zevkli ve eğlenceli, zevk alarak e, dersleri gösteriyor ve işliyor ve uygulama yaptırıyor. E, çok çok memnun kaldım. Daha çok zamanım olursa daha çok katılmak istiyorum tekrar.
İnşallah.
Tolga adını duyduğum zaman yani böyle çok merak ederdim. İşte nasıl makyaj yaptığını televizyonlardan izlerdim. Ve böyle bir imkan bulduğum zaman gerçekten çok sevindim.
Kendi adıma konuşmak gerekirse Oya Hanım'la tanışmak ve artı teknik makyajı öğrenmek, bunlar çok güzel şeyler. Ben Oya Hanım'a buradan teşekkür etmek istiyorum. Benim meslek sahibi yaptığı için.
Bebeklerimin olmasının e, meslek sahibi olmama engel olmayacağını düşündüm. E, makyaja bir ilgim vardı. Sertifikamı almamın mutluluğunu duyuyorum.
Oya Hanım'ın verdiği dersler daha çok sıcaklık içerisinde geçiyor. Hiçbir e, kuralları şey olmayan espriler halinde bize derslerin önemli noktalarını veriyor. Burada makyajın tekniklerini aldık ve bunu daha ileriye götüreceğimizi umuyorum hep beraber. Verdikleri için kursumuza ve Oya Hanım'a teşekkür ederiz.